Sol Parti'nin geçen Şubat ayında Federal Meclis'e verdiği ve 1915'te yaşananları Alman hükümetinin soykırım olarak tanımlayıp tanımlamadığı yönündeki soruya cevap veren hükümet sözcüsü, soykırım sözcüğü yerine katliam ve tehcir ifadelerini kullanarak tarihçilerden oluşacak bir komisyonda konunun görüşülmesini tavsiye etmişti. Haftalık Die Zeit gazetesinde çıkan konuyla ilgili detaylı bir habere göre parlamentodaki partilerin üzerinde anlaştıkları ve 24 Nisan'da okunacak ortak metinde soykırım kelimesi önce giriş bölümünde yer alıyordu. Ancak haberdeki iddiaya göre Dışişleri Bakanlığı ve Birlik Partileri ile SPD'nin meclis grup yönetimlerinin müdahalesiyle son anda bu bölümden çıkarıldı ve metnin sadece gerekçe bölümüne alındı. Bu olay Yeşiller ve Sol Parti'nin tepkisine neden olurken Die Zeit'te yapılan yorumda Alman hükümetinin 7 Haziran seçimleri öncesinde Türkiye ile gerilime neden olmak istemediği, ayrıca Ermenistan ve Türkiye arasındaki ilişkiyi zora sokmamak için böyle bir tavır aldığı savunuluyor. Haberde federal hükümetin bu söylemdeki ısrarını sürdürmesinin koalisyon ortağı SPD'de de hoşnutsuzluk yarattığı ve SPD'li milletvekili Dietmar Nita'nın Dışişleri Bakanlığı'nı Türkiye'nin baskısına boyun eğmekle suçladığı aktarılıyor. Hristiyan Demokrat CDU'dan milletvekili Christoph Bergner'in de olan olayın adını koymaktan kaçamayız, 100 yıl önce yaşananlar Birleşmiş Milletler'in tanımlamasına göre de soykırımdır dediğini yazan Die Zeit, Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı İmparatorluğu'nun müttefiki olan Alman İmparatorluğu'nun Ermenilerin başına gelenlerden haberdar olduğunu ve kısmen de dahli bulunduğunu belirtiyor. Yeşiller Partisi eş başkanı Cem Özdemir de Alman hükümetinden 100 yıl önce Osmanlı topraklarında Ermenilere soykırım yapıldığını tanımasını talep edenlerden.
Çağımızda 21. yüzyılda artık şöven milliyetçilikle hiçbir yere varamayız. Eğer anayasal vatandaşlıktan söz ediyorsak anayasal vatandaşlıkta herkes eşittir. Birinci sınıf dinler, birinci sınıf ırklar yok artık çağımız ya da olmamalı demokrasilerde. Dolayısıyla böyle bakarsak soruna o zamanki tarihte Jön Türkler tarafından yapılmış insanlık suçlarını bu şekilde isimlendirmek zorundayız.
Bu arada bundan kısa bir süre önce Ermenistan'ın başkenti Erivan'da 24 Nisan'da düzenlenecek Ermeni Soykırımı 100. Yılı etkinliğine Başbakan Angela Merkel'in katılmayacağı açıklanmıştı. Buna göre Almanya'yı Avrupa Birliği'nden sorumlu Devlet Bakanı SPD'li Michael Roth temsil edecek. Cem Dalaman, Berlin.